Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in emma ba'd. Mu'minun suresinin 100. ayet-i kerimesindeyiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lealli a'melu salihan fîmâ terakt. Kella inneha kelimetun huve qailuha. Ve min veraihim berzakhun ila yevmi yub'athun. Bir önceki ayet-i kerime ile beraber okumamız gerekli. Hatta izâ câe ahadahumul mevt kâle rabbirci'un. Onlardan birine ölüm geldiğinde hemen der ki Rabbim beni öldürme, geri çevir. Yani beni öldürme değil de daha çok geri çevir. Çünkü ölüm olayı dünyadan göç olayıdır. Yok olma olayı değildir. Bugün bazı insanların düşündüğü gibi ölümle her şey bitiyormuşçasına insanlar yaşıyorlar. Ölüm geldiği zaman her şey bitiyor. Hesap yok, kitap yok, ahiret yok, cennet yok, cehennem yok. Bütün bu hayatın hesabını vermek yok. Maldan, candan, evlattan, zürriyetten, verilen nimetlerden sorguya çekilmek yok gibi düşünüp yok gibi yaşıyor insanlar. Yani Müslüman olduklarını söyleseler bile bu olay fiili olarak böyle. Ahiret yokmuş gibi yaşıyor insanlar. Ama imanın şartlarından bir tanesi ahirete iman. Yani insanlar ahirete iman etmiyoruz demiyorlar ama ahiret yokmuş gibi hareket ediyorlar. Öldükten sonra dirilmek vardır diyorlar ama sanki yokmuş gibi hareket ediyorlar. Cennet vardır diyorlar ama girmek için gayret yok. Cehennem vardır diyorlar ama sakınmak için gayret yok.
Kazandığın nimetlerin ne yolla nasıl bir şekilde kazandığını Allah soracak diyorsunuz. Evet diyor, soracak, bunu biliyorum. Öyle söylüyor. Ancak diğer taraftan da haram helal fark etmez, kazan da nasıl kazanırsan kazan şeklinde bir düşünceyle yaşıyor. Yani haram geldiği zaman bu haramdır, bundan kaçınayım demiyor insanların çoğu. Daha birçok şey bu şekilde. Zina haramdır. Bundan kaçının, Allah bundan hesaba çekecek diyoruz, diyorsunuz. Ama insanlar sanki hesaba çekilmeyecekmiş gibi hareket ediyor. İçki haramdır. Allah bundan hesaba çekecek diyorsunuz. Ama sanki hesap yokmuş gibi hareket ederek içki tüketimi son derece artıyor. Öyleyse Rabbirci'un, Rabbim beni geri çevir diyen her insan işte bu yaptıklarının tevbesini yapmak, pişmaniyet duygusu içerisinde Allah'a yeniden yeni bir anlayış, yeni bir sayfayla o kendisine verilen en son fırsatta Allah'a hakkıyla kulluk etmek üzere bu amaçla Allah'ım beni geri dönder çünkü ben bu fırsatı değerlendiremedim diyor. لَعَلِّي أَعْمَلُ صَالِحًا ف۪ي مَا تَرَكْتُ. Ben yapmam gerekip gerekip de yapmadığım amelleri umulur ki yaparım diyor. Beni geri çevir. Kella, bu da Allah'ın cevabı. Kella, asla, hayır demek. Yani mümkün değil. Kella, la dese tamam biraz belki mümkün, hayır. Kella tekitli hayır demek. Yani uğraşma, mümkün değil, asla mümkün değil. Bunun alışverişi yok. Bu hususta bir pazarlık söz konusu değil. Bunun mümkünatı yok. Kella, asla. Tartışmaya açık bir mesele değil. Asla böyle bir şey mümkün olmaz. Asla ölüm geldiğinde Rabbin seni geri çevirmez. Asla bu dilediğin, temenni ettiğin şey olmayacak. Boşuna uğraşma.
İnneha kelimetun huve kailuha. O bir kelimedir sadece ki söyleyeni o kişidir. İnneha kelimetun huve kailuha. Yani ölüm gelen kişi bu kelimeyi söyler. Hangi kelime bu? Rabbirci'uni. Rabbim beni geri çevir. Bana fırsat ver. Ben ölümü biliyordum ama böyle çok erken zamanda geleceğini hiç düşünmüyordum. Erken zaman mı? Erken mi? 80 yaşında gelmişsiniz. Erken mi? 70 yaşına gelmişsin. Erken mi? 60 yaşına gelmişsin. Erken mi? Değil. Hiç erken değil. Ama insan 90 yaşına bile gelse, ölüm kendisine geldiğinde bunun çok erken geldiğini söyleyecek. Ölüm erken geldi, yoksa ben çok güzel ameller yapacaktım, çok güzel kulluk yapacaktım, planlarım vardı. Hayatımın son döneminde çok güzel bir insan olacaktım. Hangi son döneminde? 80'den sonra mı? 90'dan sonra mı? Elin, ayağın tutmuyor, gözlerin görmüyor, kulakların duymuyor, aklın çalışmıyor. Ellerin titriyor. Dizlerin tutmuyor. Bu halde mi cihat yapacaksın? Bu halde mi namaza geleceksin? Bu halde mi Allah yolunda hareket edeceksin? Mümkün mü? Ama her insan bunu söyleyecek. 90 yaşında bile olsa diyecek ki Rabbim beni geri çevir, bu ölümün bana çok erken geldiğini düşünüyorum. Zira ben çok güzel planlarım vardı kulluk hususunda. Çok güzel planlarım vardı. Çok güzel tövbeler edecektim. Rızkımı helalden temin edecektim. Vesaire. Herkes bunu söyleyecek. Tabi meleklerin cenneti müjde ettiği kişiler hariç. لَعَلِّي أَعْمَلُ صَالِحًا ف۪ي مَا تَرَكْتْ كَلَّا اِنَّهَا كَلِمَةٌ هُوَ قَائِلُهَا. Bu kişinin dediği bir kelimedir. O kelimeyi söyler durur ama faydasızdır. وَمِنْ وَرَائِهِمْ بَرْزَخٌ اِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. Onların artlarında bir perde vardır ki o perdeyi aşıp gelemezler. Ne zamana kadar?
Yevme yub'athûne, yeniden diriltilip yeniden haşredilinceye kadar böyledir. Haşır olana kadar, diriltilip toplanıncaya kadar böyledir. O berzah vardır. Berzah alemi, mezar alemi diye insanlar tanımlar ama berzah esasen bir engeldir. Bir engel, bu engel kişinin arkasında bir engel, ardında bir engel. Bu engeli aşıp da dünyaya gelemiyor. Yani dünya ile kişinin gittiği ahiret dünyası arasında bir perde var. Perde. Yani canı var, ruhu var, hissiyatı, her şey var. Arkasında bir perde var. O perdeyi açsa dünyaya gelebilecek. Ama o perdeyi aşamıyor. Berzah, engel var. Bunu insanlar daha çok mezar olarak anlatıyorlar. Yani mezar bir engel değildir. Engel olan Allah'ın dünyaya gelişi, dönüşü engelleyen koymuş olduğu bir engel, perde, duvar artık bir engel var, manevi bir engel var. Geçemiyor o ruh onu geçip de dünyaya gelemiyor bir daha. Ne zamana kadar? Mahşere kadar. Yeniden diriltilip gönderilinceye kadar. İlâ yevmi yub'athûn. Demek ki her insan, özellikle amellerinde eksiklik olduğunu düşünen her insan o berzah denen engeli açıp, aşıp dünyaya gelip salih amel yapmak isteyecek. Ama bu mümkün olmayacak. فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ. Sura üflenildiğinde, sura nefhedildiğinde, sur bir alet, bir boru, sur, bu bir alet. Buna üflenecek. Buna İsrafil adındaki melek üfleyecek, nefhedecek. فَاِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ. Ne zaman ki sura melek üfleyecek, فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ. Hepsi dirilecekler. Yani birinci surda, birinci üfürüşte bütün canlılar ölecekler. İkinci üfürüşte ölen bütün canlılar dirilecek.
İşte bu buradaki ikinci üfürüşü kastediyor Allah Azze ve Celle. فَاِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ. İkinci üfürüş. Sura üflenildiğinde, İsrafil sura ikinci defa üflediğinde bu yani birincisi yat borusu, ikincisi kalk borusu diyelim. Yat borusu ölüm, kalk borusu diriliş. İkinci defa melek sura üflediğinde bu diriliş demek. فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ. Arada bir boşluk var. Allah فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ bölümüne geçmiş. Ama aradaki boşlukta ne diyor aslında? Hepsi dirilecek. Dirildiklerinde de aralarında nesep ilişkisi kalmayacak. فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ. Aralarında nesep ilişkisi kalmayacak. Yani ne demek bu? Baba, oğul, kardeş, hanım, eş, koca, nene, dede, hala, teyze, dayı, kuzen, yeğen, gelin, kız, efendim, torun, oğul, bütün bunlar kalmayacak. Böyle bir ilişki yok. Bu ilişki dünyadaydı. Bu yakıniyet, kurbiyet, nesep ilişkisi dünyadaydı. Ahirette felâ ensâbe, nesep yok. Felâ ensâbe yok. Hepsi dirildiğinde aralarında hiçbirinin nesep olmayacak. Nesep yok. Yani baba oğluna sahip çıkacak, böyle bir şey yok. Herkes kendi derdinde yani. Koca karısına sahip çıkacak, böyle bir şey yok. Baba oğluna, oğlu babasına, anne kızına, kızı annesine sahip çıkacak, böyle bir şey yok. Fela ensâbe beynehum. Aralarında hiçbir nesep ilişkisi yok. Herkesin derdi var. Hiçbir ilişki kalmayacak. Yani herkes fert fert gelecek diyor başka bir ayette de. Herkes fert fert gelecek. Yani ne demek bu? Nesep yok, grubiyet yok, toplu halinde değil. Fert fert hesap verecek herkes. Bu benim annemdi, bu benim babamdı, bu yok, öyle bir şey yok. Nesep yok. Fela ensab beynehum. Bu ayeti kerime, efendim biz peygamberin neslinden geliyoruz, seyyidiz diyenlerin durumunu da aslında ortaya çıkartıyor. Ne kadar peygamberin neslinden gelmiş olsan da, hadi doğruysa bile, bunun insana kazandıracağı hiçbir şey yok. Nesil yani.
Mümkün değil. Mesela şöyle düşünelim. Bugün bizim çocuğumuz eğer hayırlı bir çocuksa, iyi bir insansa kendi kazanacak. Ha, iyi bir insan değil, her türlü şer var, inancı bozuk, ahlakı bozuk ama bizim çocuğumuz. Bizim çocuğumuz. Ha, Allah şöyle demeyecek, senin çocuğun olduğu için ben onu affediyorum veya ona kıymet veriyorum demeyecek. Sen salih insansın, güzel insansın, senin çocuğun çok berbat bir insan ama senin oğlun olduğu için, senin kanından, neslinden geldiği için onu da affediyorum demeyecek Allah. Ama insanlar sanki böyle bir şey varmış gibi hareket ediyorlar. Neymiş? Bize hürmet edin, bize saygı gösterin, biz peygamberin neslinden geliyoruz diyorlar. Bazı insanlar, seyyidiz diyorlar. فَلَا أَنْسَبَ بَيْنَهُمْ. Hiçbir nesep ilişkisi kalmayacak. Hiçbir nesep ilişkisinden dolayı Allah'tan herhangi bir şey istenmeyecek, istenemeyecek. Allah da böyle bir şeye kıymet vermeyecek. Her insan özel ve özerk bir insan, bağımsız bir insan olarak haşrolacak. Anası şuydu, babası buydu, yok. Kardeşi buydu, yok. Falancanın yakınıydı, yok. Dünyada devlet başkanıydı, yok. Dünyada komutandı, yok. Askerleri vardı, yok, yok. Hiçbir şey yok. Emrettiği asker, eğer salih bir askerse, dünyayı titreten komutanının aciz bir şekilde orada melekler tarafından tutulmuş cehenneme doğru sürüklenirken gördüğünde diyecek, komutanım ya, sen ne büyük komutandın. Allah beni cennete götürüyor, melekler beni cennete götürüyor, sen ateşe gidiyorsun. Ebediyen ateşe gidiyorsun. Dünyadayken bana bağırdın, çağırdın, tokat attın. Dünyadayken yüzüme bakmıyordun. Namaz kıldığımı gördüğünde kızıyordun. Ama ne oldu şimdi? Sen aciz oldun bak. Sen cehenneme gidiyorsun. Ve ben ikram ediliyorum. Allah bana ikram ediyor. Sen dünyada devlet başkanıydın. Ben de dağda iki tane koyunun başında çobandım. Öyle senin gibi büyük mesuliyetler altına hiç girmedim. Çobandım. Hiçbir mesuliyetim yok. Koyunlarıma baktım. Helal kazandım, helal yedim. Koyunların başında 5 vakit namazımı kıldım. Allah'a ortak koşmadım. Faiz yemedim. Faizli kredi almadım. Zina etmedim. Haram yemedim. Zulüm yapmadım.
Kendi halimde insandım. Gücümün yettiği kadar hayır hasenat yaptım. Mahallemizin küçük bir camisi vardı. Onun tamiratı için zaman zaman bir koyun iki koyun verdim. O kadar. Bu kadar. Şimdi amelim bu kadar benim. Bu amelden dolayı Allah beni cennete alıyor. Ya sen, dünya senindi, şehirler senindi, ordular senindi, hazine sana aitti, paralar senindi, altınlar senindi, hüküm senindi, iktidar senindi. Binlerce korumayla gezerdin. İstediğini tutuklatıp istediğini salardın. Ne oldu? Şimdi ben senin özendiğin bir insanım. Ben sana şu anda acıyorum. Niye böyle yaptın? Bu iş böyle olacak. فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ. İnsanlar arasında nesep kalmayacak. فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ. O gün insanlar arasında nesep ilişkisi, bağ kalmayacak. فَلَا يَتَسَاءَلُونَ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ. Birbirlerinden yardım istemeyecekler. İsteyemeyecekler. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey mümkün değil çünkü herkes kendi derdinde. وَلَا يَتَسَاءَلُونَ. Birbirlerinden yardım. Çünkü kimden yardım isteyeceksin? Herkesin derdi büyük. Herkesin derdi büyük, çok büyük dertte. Herkes kendi derdiyle ilgileniyor. Desen ki baba, dünyada babamdın, baba elimden tutuyordun. Burada tutsana baba, nereye gidiyorsun? Yok, diyemeyecek. Dese bile fayda yok. Baştan diyebilir ama hiç fayda yok. Herkes kendi derdinde. Dolayısıyla ne nesep ilişkisi var ne de aralarında tesaül, yani yardım dileme olayı var. Hiçbiri yok. Bunlar Allah-u Teala bunların olacağını söylüyor. Akıl almak lazım. Burada bitirelim. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.